Evet, öncelikle kontağımızı açıyoruz. Ekran bir kendine geliyor. Ondan sonra burada sel ve set tuşları var. İkisini aynı anda basılı tutuyoruz. Ve saat böyle yanıp sönmeye başladı. Bu müdahale edilebilir demek oluyor. Üstteki tuşa basarak değişiklik yapıyoruz. Alttaki tuşa basarak da değişiklik yapacağımız menüler arasında geçiş yapıyoruz. Mesela saati değiştirmek istersek. Evet, altı yedi şeklinde gidiyor. Biz tekrar beşe alalım onu. Tekrar alttaki tuşa basıyorum. Dakikaya geçti. Dakikada o şekilde kalsın. Devam edelim. Burası önemli. Bilmeyen arkadaşlar olabilir. Burası ekran parlaklığını ayarladığımız yer. Fabrikasyon olarak üç diş olarak geliyordu yanılmıyorsam. Ee, biraz sönük kalabiliyor. Bu da özellikle güneşli havalarda problem olabiliyor. Üstteki tuşa basarak ekran parlaklığını kısabiliriz. Şu an çok güneşli olduğu için burası fark edilmemiş olabilir ama gerçekten fark ediyor. Şöyle bir daha gösterelim. Şu an en karanlıkta. Biz tekrar en parlağa alalım bunu. Devam edelim. Burası yani hız göstergesini birim olarak kilometre bölü saat mi yoksa mil olarak mı göstersin yeri? Biz tabi kilometre kullanıyoruz. Devam edelim. Burası da ortalama yakıtı yüz kilometrede kaç litre yaktığı şeklinde mi göstersin yoksa bir litre ile kaç kilometre gittiğini mi göstersin şeklinde bize seçenek sunan bir menü. Ee, biz tabi genelde yüz kilometrede kaç litre yaktığını seçiyoruz ama herhalde sanıyorum uzak doğu tarafında bir litre ile kaç kilometre gidildiği şeklinde de tutuluyormuş bu. Biz eski haline getirelim. Devam edelim. Bitti. <laughs> Bu kadar diyormuşum. Burası böyle. Şimdi çok daha az kişinin bildiğini düşündüğüm devir saatiyle alakalı bazı ayarlar var. O tarafa geleceğiz. Bunun için kontağı kapatıyoruz. Üst tuşa basılı tutarak kontağı açıyoruz. Evet, devir saati yanıp sönmeye başladı. Bu şu demek oluyor. Şuradaki yanıp sönen ışık bizim aslında bir uyarı ışığı gibi düşünebiliriz bunu. Devir uyarı ışığı. Bunu istediğimiz yere ayarlayabiliyoruz. Ben de sekiz bin devirdeymiş şu anda.
Basarak arttırabiliyoruz. dokuz bin olabilir. Daha performanslı kullanan arkadaşlar bunu redline'a yakın bir noktaya, tasarruf amaçlı dikkat eden arkadaşlar da daha böyle sekiz binin altlarına getirebilirler. Bu şekilde gidiyor. Tekrar aşağı iniyor. Bizimki sekiz bindeydi. Fabrikasyon olarak sekiz bin beş yüz ya da dokuz bin geliyor yanılmıyorsam. Ben kurcalarken sekiz binde kalmıştı. Şimdi dokuz bin olsun. Devam edelim. Bu da ışığın hangi aralıkta yanmaya başlayacağını ayarladığımız bir menü. beş yüz devirden itibaren sanıyorum yanıp sönmeye başlıyor. Bunu sıfır yapabiliyoruz. Yani direkt ayarladığımız dokuz bin devirde sadece bana uyarı göstersin ya da iki yüz elli devir ya da beş yüz devir olarak ayarlıyoruz. beş yüzde kalsın. Bu da uyarı ışığının ışık şiddetini ayarladığımız bir yer. altı diş varmış. Aynı ana ekranda olduğu gibi. Benimki üçte duruyormuş. E üçte durmaya devam etsin o zaman. Devam ediyoruz. İşte bu işin birazcık yeşilli. Devir göstergesi iki şekilde gözükebiliyor. Bir tanesi standart ilerliyor ve geri geliyor. Bir tanesinde de maksimum noktada bir tane imleç bırakıyor. Herhalde bir yarım saniye kadar orada bekliyor. Daha estetik duruyor. Bedava ve ekstra bir gıda karikatürü vardı. O geliyor benim aklıma. Bedava ve ekstra bir animasyon. Neden durmasın ki? Ben bunu seçiyorum. Ekstradan şöyle bir faydası oluyor. Ne zaman vites attığınızı, kaç, kaçıncı devirde vites attığınızı böyle göz ucuyla yakalayabiliyorsunuz baktığınız zaman. Tabii çok bekledik orada. Menüden çıktı. Ama menüde zaten o kadardı. Şimdi ekranla ilgili benim bildiğim ayarlar bu kadar. Ama buraya kadar izleyen arkadaşlar için bir bonus bilgi de vermek istiyorum. O zaman bonus bilgiye geçelim. Evet, şimdi bu özelliği göstereceğim ama özelliği gösterebilmek için kaskımı çıkarmam gerekti. Çünkü kaskla alakalı bir özellik. Şimdi C B iki yüz elli R'ın selesinin altında iki tane kask bağlantı kancası var. Şu iki kanca kaskı bağlayabilmemiz için tasarlanmış. Şöyle oluyor o da. Tabi bu noktada kaskın bağlantı tipi de önemli. Mesela benimki gibi halkalı olması gerekiyor. Double D deniyor bunlara. Bu mikrometrik ya da harici bağlantı tipleri bu noktada iş görmeyecektir. Denedim çünkü o da olmuyor. Nasıl yapıyoruz? <laughs> Kaskı elimize alıyoruz. Buradaki halkaları kancadan geçiriyoruz. Evet. Daha sonra bu şekilde selemizi Dur bakayım. Hı, kapandı. İşte bu kadar. Yani mesela bu çok uzun süreli değil ama A V M'ye gittiğimizde işimize yarayabilir. Ya da herhangi bir çok uzun süre geçirmeyeceğimiz yerde kaskı aynaya asmaktan sanıyorum daha güzel bir çözümdür. Burada kaskı kimse artık alıp götüremez. Tabii interkomu falan da üstünde bırakmamak gerekiyor. Video bu şekildeydi. İzleyen, dinleyen herkese teşekkür ederim. Bu motorla çok fazla vaktimiz kalmadı gibi gözüküyor. Gider ayak böyle birilerinin faydalanabileceği video çekmek istedim. Başka videolarda görüşmek üzere.